Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. ÖSYM Bakış 10. testteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Alanları sırasıyla 24 ve 15 birim kare olan sarı ve mavi renkli iki dikdörtgen şekil 1'de verilmiştir. Ortak bölgeleri yeşil renkli kare olan dikdörtgenlerden sarı renkli olanı y ekseni boyunca pozitif yönde A birim yukarı, mavi renkli olanı ise x ekseni boyunca pozitif yönde A birim sağa ötelenince şekil 2'deki gibi birer kenarları çakışık ve birer kenarları aynı hizada olmaktadır. Buna göre A kaçtır diye soruyor. Peki şimdi arkadaşlar şu ortadaki yeşil çakışık bölge kare olduğuna göre bir kenarına bunun T diyelim ve dolayısıyla şimdi bakın mavi dikdörtgenin kısa kenarı T oldu. Yine sarı dikdörtgenin kısa kenarı da T oldu. İkinci şekilde de yerleştirelim. T'ye T dedim. Sonra arkadaşlar A birim yukarı öteleniyordu. Mavi dikdörtgende sağa doğru A birim öteleniyordu. Tamam, soru çıktı zaten bakın. Şuraya da A diyelim ve şu uzunlukta A kadar. Burası da arkadaşlar A artı T oldu. Şimdi buna göre bakın sarı dikdörtgenin alanı T çarpı A artı T kadar ve 24 birim kare. Sonra mavi dikdörtgenin alanı da T çarpı A, o da 15 birim kare. Buradan şu parantezleri açtığımızda TA artı T kare 24 olur. Zaten arkadaşlar TA 15 olduğuna göre T kare de 9'a eşit geliyor. T de buradan 3 birim gelir. Yerine koyduğumuzda 15 bölü 3'ten A da 5 gelir. Bizden A'yı istiyordu zaten. Doğru cevap da C şıkkı olur. Arkadaşlar ikinci soruda koordinat düzleminde bir dikdörtgen veriliyor. Bu dikdörtgenin köşe noktalarının y eksenine göre simetri alınıyor. Sonra da x ekseni boyunca pozitif yönde 14 birim öteleniyor. Ve dikdörtgenin son konumu kırmızı kesikli çizgiyle gösterilmiştir. OADE bir kare olduğuna göre bu dikdörtgenin çevresini istiyor. Peki, öncelikle y eksenine göre D ve A noktalarının simetrisini alalım. Bakın bu nokta D üssü, bu noktada A üssü oldu. Ve şu uzunluklar da birbirine eşit. Tabi dikdörtgen böyle devam ediyor ama ben sadece D üssü A üssü köşe koordinatlarını gösterdim. Yeterli arkadaşlar, gerek yok. OADE'nin bir kare olduğunu söylemişti. Kenarlarına A diyelim. Bu durumda şöyle bakın yerleştirelim her birinde daha net görülsün. Sonra ne yapılıyordu? X ekseni boyunca pozitif yönde 14 birim öteleniyordu. Ve dikdörtgenin son konumu da kırmızı kesikli çizgiyle belirtiliyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman bakın şu uzunluk 14 birim olmalı. Ve buraya da ne kalıyor? 14 eksi 2A kalıyor. Peki yukarıya da yazacağım. 14 eksi 2A. Şimdi dikkat, bakın dikdörtgenin uzun kenarı 14 eksi A oldu. Kısa kenarı da A kadardı. Bizden bu dikdörtgenin çevresini istiyordu. 14 eksi A artı A dedim. Kısa ve uzun kenarlarının toplamının 2 katına eşitti çevre. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi 28 birim geliyor. Doğru cevap da E şıkkı oluyor.
Üçüncü soruda koordinat düzleminde bir kare veriliyor ve karenin orijine olan uzaklığı 5 birim. A köşesi etrafında saat yönünde bir miktar döndürülüyor. B köşesi ikinci şekildeki gibi B üssü noktasına değmekte. Buna göre diyor ABCD karesi A köşesi etrafında tekrar saat yönünün ters yönünde döndürülüyor ve D köşesi bu kez y ekseni üzerindeki D2 üssü noktasıyla üçüncü şekildeki gibi çakıştırıldığında C2 üssü noktasının koordinatlar çarpımını istiyor. Tamam arkadaşlar, o zaman A noktasının orijine olan uzaklığından başlayalım. 5 birim veriyor. Sonra C üssü noktasının ordinatını çizelim. Bakın arkadaşlar yine dik üçgen, arada 90 derece. O halde ikinci dik üçgen için A noktasının ordinatını çizdik. Şimdi açılardan devam. Çizgi dedik, nokta, sonra çizgi ve nokta. C üssünün ordinatı 4 birimdi. Noktanın karşısı 4 ise noktanın karşısı diğer üçgende 4 olacak. Çizginin karşısına da A diyelim arkadaşlar. Bu durumda diğer üçgende de çizginin karşısı A oldu. Ve C üssünün apsisi 11 birimdi. O halde arkadaşlar şu uzunluğa bakın, 7 eksi A kalır. Burada arkadaşlar hipotenüs 5 olduğuna göre A'nın değeri ya 3'tür ya da 4'tür. Değil mi? Bakın 3, 4, 5 üçgeni. Yani o zaman A iki tane değer alabiliyor. Ya 3 olacak ya da 4 olacak. Hatta A'ya arkadaşlar bakın 4 değerini verdiğimizde 4 4'ten karenin bir kenarı ne oluyor? 4 kök 2 oluyor. Rasyonel demiştik karenin kenarları için. O halde A 4 değerini alamaz diyoruz. O zaman A'nın 3 değeri olacak ve A'nın 3 değerine göre de A noktasının koordinatları 4'e 3 gelir. Yani arkadaşlar yerine koyduğumuzda bakın karenin bir kenarı da 5'e eşit gelir. Tamam. Şimdi buna göre değerlendirelim ama ben şekli bir tık büyütmek istiyorum. Biraz daha net olsun. A noktasının apsisi, sonra C2 üssünün apsisi, yine dik üçgenler, açılar, çizgiye nokta, sonra yine çizgiye nokta ve apsis 4, ordinat da 3'tü. A noktasının koordinatları 4'e 3 ve karenin bir kenarı da 5 olduğuna göre burası da 3 olur. Şimdi noktanın karşısı 3 ise diğer üçgende de noktanın karşısı 3, çizginin karşısı 4. Bu durumda C2 üssü noktasının apsisi 3 oldu. Arkadaşlar ordinat gördüğünüz gibi 10 birime eşit. Koordinatlar çarpımını istiyordu. 3 çarpı 10'dan 30'a eşit gelir. Doğru cevap da B şıkkı olur.
Test 11 ile devam ediyoruz. Birinci soruda A noktasının Y mx doğrusuna göre simetri olan nokta B, C noktasının YX bölü M doğrusuna göre simetri olan nokta D olmaktadır diyor. Peki koordinat düzlemine taşıyalım. Şimdi arkadaşlar A noktası şurada olsun. Örneğin 13'e 0 noktası. C noktası da 0'a 20 noktasıydı. O da arkadaşlar burada olsun. 0'a 20 noktası. Tamam. Sonra Y mx doğrusuna göre simetriğini alıyoruz. A noktasının şöyle yapalım. Y mx doğrusu. Üzerinde de belirtelim. A noktasının bu doğruya göre simetriği. Uzunluklar birbirine eşit ve dik olmak üzere bu nokta B noktası. Bu da tamam. Ardından ne diyordu? C noktasının bu doğruya göre simetri olan nokta D olmaktadır. Bir de onu göstereceğiz ama öncelikle şu doğruya bir bakalım. Arkadaşlar bu doğru y eşittir x bölü m doğrusu ve burada verilen m'nin aralığına dikkat edin. 0 ile 1 arasında olduğuna göre demek ki bu doğrunun eğimi arkadaşlar diğerinin eğiminden ne olmalı? Büyük olmalı. Tamam, buna göre şimdi y x bölü m doğrusunu çizelim. C noktasında bu doğruya göre simetriğini alalım. Şu doğru arkadaşlar x bölü m'di. Üzerinde de gösteriyorum. Eşitlikler, diklikleri de belirtelim. Bu nokta D noktası. Bir de arkadaşlar ne diyordu? BD doğru parçası şöyle birleştirdiğimizde y eksenine paralel ve aynı zamanda da uzunluğu 11 birimmiş. Bizden de bu D noktasının apsisini istiyor. Tamam mı arkadaşlar? Zaten şu paralelliği vermesinin sebebi de o. Yani bunu indirdiğimizde D'nin ordinatı olacak. Sonra da apsisini bulacağız. Şimdi şekle dikkat edin. Ne var? Çok açık bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Eşit uzunluklar ve diklik. Arkadaşlar burada iki tane gizli ikizkenar üçgen var. Ve bunları çıkartmak da bizim işimiz. D ile başlangıç noktasını birleştirdik. Buraya O noktası diyelim. Bakın arkadaşlar COD üçgeni bir ikizkenar üçgen. Yani C'nin ordinatı 20 olduğuna göre demek ki DO uzunluğu da 20'ye eşit olacak. Bu bir. İkincisi buradaki ikizkenar üçgene bakalım şimdi. B noktasını O ile birleştirdik ve arkadaşlar BOA üçgeni de bir ikizkenar üçgen. Bu uzunluk 13 olduğuna göre BO uzunluğu da 13'e eşit olmalı. Şimdi de arkadaşlar D noktasının artık ordinatını çizelim, indirelim, apsisi için bakalım. Şu noktaya da T diyorum.
Dikkat edin, bakın DOT üçgeni ile BOT üçgeni iç içe geçmiş iki tane dik üçgen, değil mi? Ve bir tanesinin hipotenüsü 20, diğerinin de 13. Burada arkadaşlar pratik olarak şöyle diyebilirsiniz. Hipotenüsü 13 olan zaten bir tane üçgen vardır. O da 5, 12, 13 üçgenidir. Dolayısıyla bu üçgen 5, 12, 13 üçgeni olacak garanti. Ve diğer üçgen hipotenüsü 20 olan üçgen de 12, 16, 20 üçgenidir. Yani arkadaşlar dediğim gibi pratik bir şekilde buraya 5 dediğinizde DT uzunluğu 16 olur ve OT uzunluğu da 12'ye eşit gelir ki soru da biter. Yani doğru cevap da C şıkkıdır dersiniz. Ha bunu diyelim ki göremediniz arkadaşlar. O zaman ne yaparsınız? Şimdi şu uzunluğa A dersiniz. Örneğin bu uzunluğa da B dersiniz. Sonra iki dik üçgende iki tane Pisagor yaparsınız. Yani A kare B kare toplamı 13'ün karesi. Sonrasında da B'nin karesi A artı 11'in karesi 20'nin karesi diyerek sonucu bulursunuz. Ama her zaman söylüyorum, sayılar, açılar bizim için çok değerli. Ondan dolayı da arkadaşlar dikkat ediyorsunuz. Özel midir değil midir buna bakarak pratik bir şekilde sonuca ulaşıyorsunuz. Tamam. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Koordinat düzleminde A noktasının eğimi M olan bir doğruya göre simetri B noktasıdır. Arkadaşlar şöyle ben hemen göstererek başlayacağım. A noktası koordinatları 10'a 0 ve bu noktanın eğimi M olan bir doğruya göre simetri uzunlukların eşit ve dik olduğunu gösterelim. Bu doğrunun eğimi M kadar. Tamam mı arkadaşlar? Simetrik noktada B noktası K'ya 8 olarak veriliyor. Burası tamam. Sonra aynı A noktasının bu kez eğimi 1 bölü M olan başka bir doğruya göre simetri. Yine uzunlukların eşit ve dik olduğunu gösterelim. Bu doğrunun eğimi de 1 bölü M kadar. Simetrik noktada eksi 6'ya 8 olarak veriliyor. Tamam, bizden de KM çarpımını istiyor. Şimdi buradan başlayalım. Bu doğrunun eğimi 1 bölü M olduğuna göre AC ile dik kesişiyorlar. O halde AC doğru parçasının eğimi de ne olacak? Arkadaşlar dik kesişiminden dolayı eksi M'ye eşit olacak. Ve ordinatlar farkı, apsisler farkı diyorum. 0 eksi 8'den eksi 8 bölü 10 eksi eksi 6'dan 16 oldu. Buradan da arkadaşlar M'nin değeri 1 bölü 2 geldi. Tamam, şimdi de burada yerine koyalım. Bakın M'nin değeri 1 bölü 2 olduğuna göre Demek ki AB'nin eğimi eksi 2'ye eşit olacak. Çünkü AB ile bu doğru da dik kesişiyor. Şimdi de ordinatlar farkı, apsisler farkı diyelim. 0 eksi 8'den eksi 8 ve 10 eksi k dedik. 8'de 2 4 oldu. Eksiler de gidiyor zaten. 10 eksi k 4'e eşit. K da buradan arkadaşlar 6 geliyor. Bu ikisinin çarpımını istemişti. 1 bölü 2 çarpı 6. Bu da arkadaşlar 3 olur. Yani doğru cevap A şıkkı gelir. Üçüncü soruya geldik. Arkadaşlar A noktasının y x eksi 7 doğrusuna göre simetriği B noktasıdır. Buna göre köşe noktaları ABC olan üçgenin ağırlık merkezinin orijine olan uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Peki arkadaşlar hatırlayın. Şimdi bakın doğru denklemine dikkat ettiğinizde eğimi nedir bunun? 1'dir. Eğer bir noktanın eğimi 1 ya da eksi 1 olan bir doğruya göre simetriğini alırken ne yapıyorduk? Noktanın apsisini denklemde yerine koyup simetrik noktanın ordinatını buluyorduk. Sonrasında da benzer şekilde noktanın ordinatını denklemde yerine koyup simetrik noktanın apsisini elde ediyorduk. Değil mi? Şimdi buna göre yapacağız. Y eşittir x eksi 7 doğrusunda y yerine 16 koyduğumuzda x eksi 7 dedik. Buradan bakın simetrik noktanın apsisi 23'e eşit geldi. Sonra da noktanın apsisini koyuyoruz. 15 eksi 7 dediğimizde bu kez simetrik noktanın ordinatı 8'e eşit geliyor. Yani arkadaşlar simetrik nokta B noktası koordinatları da 23'e 8 oluyor. Şimdi bundan sonra köşe noktaları böyle olan üçgenin ağırlık merkezini bulacağız. Ben şunları bir alt alta yazayım arkadaşlar. 15'e 16 idi A noktası, C noktası da 7'ye 0'dı. Ağırlık merkezinin koordinatları apsisleri topla 3'e böl 23 7 30 45 45 bölü 3 de 15 olur. Sonra 16 8 0 24 bölü 3'ten de 8 geliyor. Ağırlık merkezinin koordinatları 15'e 8 olduğuna göre orijine olan uzaklığı da arkadaşlar buradan 8, 15, 17 gelecek. Ama işlem istiyorsanız yapalım. Apsisler farkının karesi dediğimizde 225, ordinatlar farkının karesi de 64 olduğuna göre buradan da görüyorsunuz 17'ye eşit geliyor. Doğru cevap da D şıkkı oluyor. Koordinat düzleminde bir köşesi orijinde ve farklı uzunluğa sahip kenarı x ekseni üzerinde bulunan bir ikizkenar üçgenin alanı 125 birim karedir diyor. Ve sonra üçgenin XA doğrusuna göre simetrisi alındığında kendisiyle çakışmakta. O zaman arkadaşlar kendisiyle çakışıyorsa XA'ya göre simetri alındığında tam ikizkenar üçgenin yüksekliği üzerinden geçmeli ki kendisiyle çakışmalı. A'ya A, XA doğrusu.
Daha sonra da Y3 doğrusuna göre simetrisi alınıyor. Onu da şöyle gösterelim. Bu uzunluk 3 birim olacak. Böyle olduğunda da 20 birim karelik parça x eksenin alt kısmında kalmaktadır diyor. Buna göre de A sayısının değerini istiyor. Peki arkadaşlar şimdi Y3 doğrusuna göre simetri alalım. Yine bakın simetrideki uzunlukların eşitlik ve dikliğini unutmayın. Şu noktanın bu doğruya göre simetri burada olmalı ve 3 birim kadar olmalı. Benzer şekilde diğer köşe koordinatları da arkadaşlar bakın bu noktanın doğruya göre simetriği yine 3 birim ve bu noktanın doğruya göre simetriği 3 birim. Şimdi üçgenimizi çizelim. Şöyle arkadaşlar simetrik noktalardan birleştirdik ve şu bilmediğimiz uzunluğa da y diyelim. Böyle olunca bakın arkadaşlar ikizkenar üçgenin yüksekliği y artı 6 oldu. Simetrisi olan üçgenin de yüksekliği y artı 6 olacak. Yani buraya da y gelecek. X eksenin altında kalan bu üçgenin alanı da 20 birim kare olarak veriyordu. İkizkenar üçgenin alanı da 125 birim kareydi. Bu üçgenler arkadaşlar birbirlerine göre benzerdir. Ben noktaları göstereceğim. Şöyle daha net olsun. A, B, C diyelim. Bu noktaya T, buraya da K diyelim. Bakın şimdi TBK üçgeni ile ABC üçgeni benzer üçgenler ve alanları 20'ye 125. Yani sadeleştirdiğimizde 4 bölü 25 olur. Benzerlik oranının karesi arkadaşlar benzerlik oranı da 2 bölü 5'e eşit gelir. Üçgenlerin arkadaşlar yüksekliklerinden gidelim. Bakın TBK üçgeninin yüksekliği y kadar, diğer ABC üçgenin yüksekliği y artı 6 kadar. O halde y bölü y artı 6 dedim. İçler dışlar yapıyoruz. 2y artı 12 5y'ye eşit. 3y de buradan 12'ye eşit gelir. Yani arkadaşlar y'nin değeri 4 oluyor. Üzerinde de yerleştirelim. Bakın burası 4 birim. Hatta burada da gösterelim 4 birim. Bu durumda arkadaşlar üçgenin yüksekliği 10 birime eşit oldu. Ve A sayısının değerini istiyordu. Tabanı zaten bakın 2A kadardı. Yine alandan yola devam ediyoruz. 125 birim kareydi bu üçgenin alanı. Taban 2A, yükseklik de 10 bölü 2 dediğimizde gidenleri gönderelim. Buradan da arkadaşlar A sayısının değeri 25 bölü 2'ye eşit geliyor. Doğru cevap da E şıkkı oluyor.